Arkadaşlar, bugünkü konumuz şu Nurettin Yıldız olan kişi. Nurettin Yıldız'ın kötü olan sözleri. Şu şekilde ona red ediyoruz. Birinci olan sözü, birinci olan söz arkadaşlar, o kişi Hasan el-Benna'yı övüp onun muhteşem bir şehit olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, Hasan el-Benna e, İhvan-ı Müslimcilerin e, cemiyeti, İhvan-ı Müslim'in hizbini kuranlardan birisi. O İslam'a zarar veren, onun sözleri, onun kitapları İslam'a zarar vermiş bir kişi. Yani bu Nurettin Yıldız'ın sözü ne? Hasan el-Benna'yı övüp muhteşem şehidi demek. Buhari o sahih kitabında diyor ki, birinci olarak diyor ki sizler şu kişiye şehit demeyin e, diye bir e, bölüm getiriyor İmam el-Buhari, e, hadis alimi. Sonra Ömer bin Hattab hutbetteyken şöyle yapıyor. E, sizler e, savaşlarınızda falan şehittir, falan şehittir diyorsunuz. Tayyip e, de, böyle demeyin. Peygamber Efendimizin dediği gibi deyin. Kim ki e, Allah'ın yolunda, yolunda ölürse şehittir deyin. Yani o hükmü özelleştirmeyin. Diyor Ömer bin Hattab ve Peygamber Efendimiz ne diyor? Ee, sahabiler diyorlar ki şu adam şehittir. Peygamber Efendimiz diyor ki hayır, ben onu ateşte gördüm. Arkadaşlar, yani o kişinin şehit veyahut da şehit olmaması ancak kitap ve sünnetten bilir, bilinir. Bu ilim bize verilmemiştir. Onun için bu Nurettin Yıldız'ın sözü birinci olarak yanlıştır. Bu konuda ihtilaf vardır ve bir, e, gerçek olan e, ilim yönünden deliller, e, delillerden dolayı kişiye şehit denilemez. Ve Hasan el-Benna ikinci olarak arkadaşlar, Hasan el-Benna Yahudiler diyor ki Yahudi kişilerle bizim aramızda din konusunda bir problem yoktur. Mevakıf Fiddava ve Terbiye kitabında. Ve diyor ki e, yani Hristiyanlar bizim kardeşlerimizdir. Ve Hristiyanların kiliseleri Allah'ın ibadet yerleridir diyen kişiyi öven kişiden öven kişiden ne istiyorsunuz?
Allah Azze ve Celle diyor ki İbrahim kavminden İz قَالُوا لِقَوْمِهِمْ اِنَّا بُرَاءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ كَفَرْنَا بِكُمْ بَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ. Allah Azze ve Celle bu ayette e, yani Allah'ın dininden olmayan, bizim dinimizden olmayan kişileri, kişilerden beri olmamızı, onlara buğz etmemizi söylüyor. Ama Hasan el-Benna diyor ki Yahudilerle bizim aramızda ne e, bir din konusunda e, problem yok. Veyahut da Hristiyanlar bizim arkadaşlarımız. Hasan el-Benna üçüncü olarak arkadaşlar, Hasan el-Benna e, Şazeli tarikatında olan kişi. O ki e, şeyhlerinden imdat bekleyen, e, şeyhlerinden ne arkadaşlar e, tevessül yapan, Kureyş cahillerinin dinlerini alan kişi. Ve o kişi ki mevlütleri, Hasan el-Benna mevlütleri kararlayan ve mevlütlerde Peygamber Efendimizin geldiğini söyleyen, hazır olduğunu belirten kişi. Ee, buna rağmen arkadaşlar Tayyip e, yani diyor ki bazı kasidelerinde هَذَا الْحَبِيبُ مَا الْأَحْبَابِ قَدْ حَضَرَ وَسَمَحَ الْكُلْ ف۪يمَا مَضَى ف۪يمَا مَضَى فَجَرَ. Yani Hasan el-Benna tarikatçı olan bir kişi. Dördüncü olarak Hasan el-Benna Eşari akidesinde, yani Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını e, kötü bir şekilde tefsirlendiren, Ehl-i sünnet vel cemaattan olmayan bir kişi. E, Nurettin Yıldız da aynı şekilde onun hükmünü alıp e, onu savunduğundan dolayı ehl-i sünnet vel cemaattan olmayan bir kişi. Bu bir. Yani Nurettin Yıldız kimi arıyor arkadaşlar? Hanil Benna'yı. Hasan Benna açıkladık. Eş'ari. Ee, yani Allah'ın isim ve sıfatlarında ehl-i sünnette olmayan, iman kollarında ehl-i sünnette olmayan, e, tarikatçı, devrimci bir kişi. O arkadaşlar e, ikinci sözünü ne de red ediyoruz. Bakın Nurettin Yıldız olan kişi, bu cahil olan kişiye soruluyor. Deniliyor ki Allah nerede? Allah nerede? Allah Azze ve Celle arşa istiva etmiş mi? Sorulur, soru, soruluyor. Diyor ki ha, insanlar daha bunu halledemedi. Daha e, bu konularda tartışıyorlar şimdiye kadar.
Tayyip arkadaşlar, bu sözü söylerken e, yani tartışma konusu yok. Allah Azze ve Celle diyor ki Kur'an'da Er-Rahman alel arş isteva. Thumme isteva alel arş. Bu ne ayetin Kur'an'da mı değil mi? Yoksa o ayet Kur'an ayetlerini inkar ediyor. O ikincisi olarak Muaviye İbn-i Hakem es-Sülemi hadisinde Müslim'de olduğu kadarıyla e, o kadın o kadın cariye olan kadın e, hizmetçi olan kadın Peygamber Efendimiz'e geliyor ve Peygamber Efendimiz soruyor ona. Ona imtihan ediyor. İn Allah. Yani Allah nerede diye. O da diyor ki göklerin üzerinde. Göklerin üzerinde. Ve bu konuda İbn-i Huzeyme ve Ebu Bekir Acurri ve İbn Batta el-Ukberi ve Ebu Amr el-Talmanki ve İbn Kudame ve Kurtubi ve İbn Teymiye ve İbn Huzeyme söylemiştik İbn Kayyim ve Zehebi icma sahabilerden icma getiriyorlar arkadaşlar. Ve tabi'ilerden icma getiriyorlar. Allah Azze ve Celle istiva arşların, arşın üzerine istiva etmiştir diye. Arşın üzerine istiva etmiştir diye. Adam diyor ki hala bizler de burada ihtilaf yapıyoruz. Ee, ve bu soruları soruyoruz. Tayyip bu itikadı e, Peygamber Efendimiz soruyor. Bu soruyu. E, Peygamber Efendimiz o zaman yanlış yapmış. E, diyor ki Abdülgani el-Makdisi kim ben diyor bu kadar cahillikten bilmiyorum ve bu kadar sapıklık adam bilmiyorum. O adam ki diyor ki o adam diyor ki e, ne sorulmaz. Nerede Allah sorusu sorulmaz. Diyor bu en sapık ve en cahil ve en aptal olan adamdır diyor Abdül Abdülgani el-Makdisi. Abdülgani el-Makdisi. Bu konuda e, ümmetin icması var. Ne diyor sonra? Bu sapık Nurettin Yıldız diyor ki e, biz, biz diyor Allah katında e, neredeyiz? Bunu daha iyi, iyi bilmemiz gerekir. E siz bizler Peygamber Efendimizin akidesini taşımazsak, e, sahabilerin akidesini taşımazsak hiç şüphesiz ki Allah katında uzağız. Bizler e, Allah'ın e, sıfatlarını ve esmalarını Allah'tan geldiği gibi ispat etmezsek hiç şüphesiz bizler e, bizler sapıklık çukurlarındayız. Bizler Allah'ın uzanda, uza, Allah'tan uzağız. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki bütün bu ümmet diyor yetmiş üç fırkaya ayrılacak diyor. yetmiş iki fırka diyor. Sapıklıkta ancak Peygamber Efendimizin ve sahabelerin itikadına taşıyan kişi kurtulacak. E, Peygamber Efendimizin itikadını ve sahabelerin itikadını taşımayan kişi Allah katından olur.
Uzak. Allah katında ne olur? Tayyip, Allah katından uzak olur. Biz Allah katına tarikatçı kişiler gibi yaklaşmıyoruz. Peygamber Efendimizin getirdiği akideyle yaklaşıyoruz. Bunu iyi bir şekilde bilmek gerekir. Bunu iyi bir şekilde bilmek gerekir. Ve bu Nurettin Yılmaz'ın üçüncü sözüne itiraz ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sözüne. Ne o? Tarikatçı kişileri övmesi veyahut da tarikatçılığı övmesi ve onlara inkar etmemesi. Arkadaşlar, İmam Şafii diyor ki kim ki sabah tarikatçıya giderse e, tarikatçıya giderse öğlen gelmeden önce, öğle vakti gelmeden önce e, ancak onda e, aptallık aptallık ve ne beyinsizlik bulunur. Yani kim ki sabah tasavvufa girerse öğle gelmeden önce tayyip beyinsiz olur. Beyinsiz olur diyor. Bunu Beyhaki fi Menakıb-i Şafii kitabında çıkartıyor. İmam Ahmed Tayyip İmam Ahmed diyor ki yani e, ehli bid'atların zahitleri Allah'ın düşmanları. Allah'ın düşmanları. Tabakat-ı Hanbeli kitabında. Ve İmam Ahmed el-Harith el-Muhasini'yi uyarıyor. Tayyip ve diyor ki onunla oturmayın. Onun, onunla oturmayın. Ve yani alimlerin kitapları arkadaşlar gerçekten dünya alimlerinin kitapları sofilet, sofiklere, tarikatçılara redlik, reddetle boğuldu, boğuldu. Mesela İmam Ebu Zur'a'ya baktığımız zaman veyahut da e, İz İbn Abdüsselam'a baktığımız zaman veyahut da Kurtubi'ye baktığımız zaman ne görüyoruz? Bunlara red, tarikatçı kişilere red, hiçbir şekilde övülmeme. Çünkü tarikatçılık bid'at arkadaşlar. Tarikatçılık e, İslam'ı yok etmek demek. Tarikatçılık vela ve bara akidesini yok etmek. Tarikatçılık İslam'ın hükümlerini yok etmek demek. Ebu Bekir Er-Tartuşi gördüğümüz kadarıyla diyor ki mezheb-i sofiye mezheb batıl ve mezheb cehale ve mezheb sapıklık bir mezhebi diyor. Diyor ancak diyor İslam, İslam diyor kitap ve sünne. Kitap ve sünne. Ve Zehebi de reddediyor. Ve İbn Kayyim de reddediyor. Ve İbn Cevzi de reddediyor. Yani subhanallah. Subhanallah. Ve bu adam geliyor bid'at ehlilerini savunuyor. Bid'at ehlilerini savunuyor.
E bu imamlar, bu büyük alimler nerede? O adam nerede? O adam nerede? Ve bazı sözlerinde bu Nurettin Yıldız rabıtayı övecek gibi arkadaşlar. Veyahut da övmek istiyor. Rabıtayı övmek istiyor. Rabıta ki arkadaşlar şirk billah, küfür iyaden billah. Ne Peygamber Efendimiz'in zamanında var ne de sahabilerin zamanında. Rabıta felsefecilik, rabıta e, şirkçilik. Men ahdefe fi emrina ma leyse min fehuve kim ki bizim işimizde tayyip Allah'ın olmadığı veyahut da Allah'ın şeriatında olmayan bir iş çıkartırsa, çıkartırsa o kabul edilmez diyor Peygamber Efendimiz. O da onu övmek istiyor. Arkadaşlar ibadetinin şartları ne? İhlas birinci olarak, o ikinci olarak Peygamber Efendimizin takip etmek. E hiç şüphesiz ki rabıtalıkta ne ihlas var, Allah için ibadet yapmak var, o aracılık var. Yani Lat vel Uzza, Uzza kafir Kureyşlerinin e, taptığı dinler var. Ona da Peygamber Efendimizin e, sünnetini takip etmek var. Bunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekir. Tayyip. Arkadaşlar ve dördüncü olarak diyoruz ki Nurettin Yıldız'ın sözlerinden İbn-i Teymiye rahimehullahü teala tasavvufa şefkatli veyahut da rahmetli veyahut da uygun olarak bakıyordu. Arkadaşlar bu yanlış. Şeyh İslam Teymiye rahimehullahü teala bu Mecmu Fetava kitabında ve İstikame kitabı, kitabında e, tarikatçılığı ne yaptı? Bid'at ehlinden kıldı. Bunu unutmayalım. Bid'at ehlinden kıldı. Ve tarikatçılığı ne yaptı arkadaşlar? O tarikatçıların büyük, büyük kişilerini kafirlendirdi. İbni Arabi'yi tekfir etti. Tilmisani'yi tekfir etti. Ve İbn-i Farıd'ı tekfir etti. Ve İbn-i Seb'ini tekfir etti. E daha ne yapsın İbn Teymiye rahimehullahu teala? İbn Teymiye'nin bütün hayatı tevhidi yaymak. Bütün hayatı bid'ata karşı gelmekti. Tayyip. Ee, sonra o Nurettin Yıldız gelip diyor ki Şeyh İslam Teymiye e, tasavvufçuları e, bidat ehli kılmıyor. Veyahut da tasavvufçulara iyi bir şekilde bakıyor, taraftar oluyor. Bu ne arkadaşlar? Aldatma. Bu ne? Tuzak. Tuzak. Arkadaşlar bunlar ilim ehlinden değil. Ama ilim ehli gibi konuşmalar, konuşmak istiyorlar. Ve Rabbani.
Yani Nakşibendi kişiyi Şeyh İslam Teymiye ya vahdet-i vücutçu kişi. Ee, Kureyş cahillerinin Kureyş cahillerinin itikadını taşıyan, inancını taşıyan kişiyi Şeyh İslam gibi ona benziyor. Şeyh İslam Teymiye'ye benzetiyor. Şeyh İslam İbn Teymiye'ye benzetiyor arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki bu ne? Bu ne? Sapıklık. Dikkatli olun. Sapıklık. O diyor ki Şeyh İslam Teymiye edebi bilseydi iyi olurdu. Peygamber Efendimiz edebi biliyor muydu? Ömer bin Hattab edebiyatı biliyor muydu? Felsefeyi biliyor muydu? Arkadaşlar dikkatli olun. İmam Malik'in sözünü unutmayalım. Bu ümmetin sonu nasıl kurtulacak? Kurtulacak. Ee, ilk ümmetin kurtulduğu gibi. Kitap ve sünnetle. Kitap ve sünnetle. Onun için Şeyh İslam Teymiye bu şekilde iftira etmesi, o bu şekilde karalamasına hiçbir şekilde bizler razı değiliz. Arkadaşlar beşinci olarak bu kişi beşinci olarak bu kişi selef alimlerinin veyahut da selefi mezhebine dil uzatıyor. Dil uzatıyor. Ve selefilere dil uzatıyor arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki dikkatli olun, benim en hayırlı kavm, en hayırlı topluluk benim topluluğum. Sonra onlardan gelen, sonra onlardan gelen topluluklar, sonra ondan, ondan sonra gelen topluluklar diyor. Övüyor. Kim bu topluluklar? Arkadaşlar, hadis ehilleri. Bunlar gibi felsefeci, safsatacı e, gibi kişiler değil. Ama kim? Hadis ehilleri. E diyor ki Peygamber Efendimiz, La tezalu taifetun min ümmeti zahirine alel hak la yedurruhum men khadalahum. Yani diyor ki Peygamber Efendimiz, e diyor bu ümmette diyor bir fırka, bir grup var ki onlar diyor her zaman diyor zaferdedir. Her zaman diyor Allah Azze ve Celle onlara yardım ediyor. Her zaman onlar Peygamber Efendimizin akidesini taşıyor. Tayyip diyor o kişilere ihtilaf veya zıtlık yapmak onlara bir zarar vermez. Kıyamet gününe gelinceye kadar. Kim arkadaşlar bu fırkatın naciye? El hadis. El hadis. İmam Ahmed diyor ki bu fırkatın naciye el ehl hadis değilse bilmiyorum kim. Kim olacak? Ve diyor ki İmam Ahmed ilimde en güzel konuşan kişiler ehl hadis, hadis ehilleridir. Ve diyor ki Yezid bin Zürey bütün dinlerde bir yiğitler vardır. Bu dinin yiğitleri ehl hadis, hadis ehilleridir. Arkadaşlar yani bu konuda bu adam Selefi mezhebine dil uzatıyor.
Yani hadis ehillerine dil, dil uzatıyor. Dil uzatıyor arkadaşlar. Bunun ne kadar cahil olduğunu sizler görüyorsunuz. Nerede alimler ve o nerede? Kendisi nerede? Din nerede? O kişi nerede? Arkadaşlar bu konuya dikkat etmeniz gerekir. Ve onun daha daha o kişinin, Nurettin Yıldız'ın daha daha sapık sözleri var. Ama inşallah bu size yeterli olur arkadaşlar. Hiçbir şekilde onu dinlemeyin. Onu hiçbir şekilde dinlemeyin. Arkadaşlar bu kişi ne tasavvufçu, tarikatçı, eş'ari olan bir kişi. Ehl-i sünnet vel cemaatten olmayan, Peygamber Efendimizin akidesini taşımayan bir kişi. Hiçbir şekilde onun sözlerinden aldanmayın. O onun tuzağına düşmeyin. Allah sizi korusun ondan. Amin ya Rab. Ve subhanallah ve hamdi eşheden la ilahe ent estağfiruhu ve etubu ileyh.